Hayır, şöyle bir şey dedik Sevim Hanım'ın.
Ha, siz de dediniz Seda Hanım.
Hayır hayır anla.
Sevim Hanım evin e, aidatın.
Keşke dedim vereydi de kaçmasaydı ev dedim.
Ya bana ne?
Ha gitti ev gitti. Güzeldi de ya.
Gitsin.
Beğendim. Ne olacak bin lira iki bin lira depoziti yatırırdık alırdık geri.
Beni ilgilendirmez.
Sevim Hanım alırdı Havva Nur'dan.
Herkes tutacak evine oturacak.
O anlamda dedim ben.
Beni ilgilendirmez.
Çünkü ne olacak oradaki eve bin lira iki bin lira depozit verirsin, bekleyin kızım gelecek bir görecek dersin, tutarlar. Güzel ev. Annesine yakın.
Olmazsın. Ben yakın istemiyorum ki.
Ama karın istiyor canım.
İstemiyor ya. Geç onlar hep yalan ya.
Karın beğenmiş. Yalan mı?
Yalan. Benim avradım gidip de bunun için ev kira...
O zaman Havva Nur yalan söylüyor
Geçeceksiniz orayı ya.
Aa, o zaman o zaman kızın yalan söylüyor.
Murat'ın dediği gibi.
Evet. O da yalan söylüyor.
Telefonda mesajlar ne ya? Ben de okuyorum.
Ya ben
Yok, ben de okuyorum. Annesinden gelen mesajları.
ben bu adam için kılımı kıpırdatmam ya.
Ben de okuyorum.
Siz bunu anlayın artık.
Esef Bey, Esef Bey acaba Sevim Hanım sizden çekindiği için bunları saklı...
Ya yapmaz Seda Hanım, yapmaz.
Ama okuyorum mesajlarını.
Ha kendi çocuğu için yapar. Ama bunun ev kirasını falan tövbe ödemem ya.
Hay hay kirayı ödemek değil ya, depozit.
Ödemez de. Tutmaz da.
Ama kendi beğendi evi.
Ya kimin ki? Sevim Hanım.
Bu, evet bu evi.
Bu evi, aha bu evi, bu evi Sevim
Ya bakın
Şu evi.
abla buldu.
hele o benim hanımım o arada telefon açtım. Ben yoldaydım. Sen orada mısın dedim. Hayır dedim. Ahmet'le şey varmışmış.
Tamam ama o beğenmiş evi.
Ya görmediği evi nasıl beğenecek Seda Hanım? Akıl var, mantık var ya.
Ya nereden biliyorsun görmediğini? Senden saklıyor belli ki.
Ya otuz yıllık eşim benden iyi mi bileceksiniz? Allah'ınızı severseniz, gözünüzü seveyim, yapmayın ya.
Peki telefonla en doğrusunu Havva Nur söyleyecek. Havva Nur. Havva Nur.
Alo.
Nasıl oldun yavrum?
Biraz daha iyiyim Seda abla.
Maşallah. Baban burada stüdyoda e, annenin beğendiği o ev kiraya verilmiş, tutulmuş ya.
Evet.
Baban burada diyor ki asla benim karım gidip ev mi beğenmedi. Sen de bana diyorsun ki annemin beğendiği ev var. E, Murat da diyor ki mesajları da okuyorum. Burada kim yalan söylüyor anlamadım. Sen mi yalan söylüyorsun? Annen mi babandan çekindiği için söylemiyor?
Büşra araştırıyorum işte. Ben hanım değil bak, ablası.
E bir araştırıyor abi.
Ev beğendi demedim ben. Ev beğendi demedim. Sadece gördüğü evi söyledi dedim.
Heh, buyur hadi. Hı, tamam. Gördüğü evi söylemiş, ev beğendi dememiş bak.
E biz de gördüğü ev diyoruz zaten. Biz de ne diyoruz gittik.
E gördüğü tamam, sokakta görmüş, orada kiralık ev var demiş. Sevim Hanım gidip de bakmamış ki eve. Neyini beğenecek ya?
Biz de baktık demiyoruz.
Bakmış işte. Ona bakmak denir.
E sorun hadi.
Bizim orada da bir ev var.
Sor Havanur.
Bakmak denir abi buna.
Hayır, baktı demedim ben.
Ne dedin Havva Nur?
Kızım annen geldi mi o eve? Bana onu söyle.
Baktı demedim ben.
Buyur.
Neticede o evi senin karın söylemiş. Sen de bunu kabul et. Sen de inatçı adamsın.
Etmiyorum ya. Yok öyle bir şey yok.
Havva Nur o evi annen söylemedi mi sana?
Gördüğü evi annem söyledi bana.
Ya markete giderken boş ev gördü üç tane.
E ben de onu diyorum işte. Senin karın istiyor yanında olması.
İyi de siz diyorsunuz ki gitti baktı beğendi diyorsunuz ama.
Hayır canım. Havva Nur'un.
Baktı beğendi demedim ben.
Efendim canım?
Baktı beğendi demedim ben.
Bakmaz da.
Biz de öyle demiyoruz ki zaten. Sadece
E baktı
Biz de öyle demiyoruz.
gördüğü evi söylüyoruz diyor.
diyorsunuz. Sevim Hanım'ın beğendiği evi diyorsunuz Seda Hanım bak.
E görmüş, beğenmiş. O da görmek beğenmek yani.
Şimdi, şimdi bak bakın. Şöyle geçerken atıyorum Şadıman ev arıyordur. Ben de aa bu ev tam bak Şadıman'a iyi olur diyorsam ben onu gördüm. Şadıman'a haber verdim, beğendim.
Ha.
Yeri de iyi Şadıman. Bana da yakın. Bu budur. İçini gitti gezdi, banyoyu, tuvaleti, mutfağı çok beğendi demedik ki biz de.
Abi de bir şey söyleyeceğim Seda abla.
Evet yavrum.
Benim ailem benim evime giremiyorsa onun ailesi hiç, benim evime hiç giremez.
Kızım girmem ben senin evine ya. Bekleme bunu benden. Bunu aklından sil.
Onun, onun ailesi hiç giremez.
Girmem ben senin evine. İster girsin ister girmesin onun ailesi.
Zaten Karaman, Karaman iptal zaten. Yok, Karaman'ı unut.
He.
Yok, vallahi de yok ya, billahi de yok. Ya beni seçersin ya Karaman'ı seçersin. Sana tek şartım. Ya ben ya Karaman. Başka laf yok sana. Sana. Açık ve net. Bu saatten sonra ya Karaman ya ben.
Nerede oturacağınız?
Karaman.
Ne dedin yavrum? Havva Nur, Murat dedi ki ya ben ya Karaman.
Karaman dedim.
İyi kararını verdiysen. Aferin.
Ama şu an sağlıklı bir karar veremiyor ki o.
Sana vallahi aferin, yemin ediyorum. Bak gerçek söylüyorum sana, aferin.
Sana da aferin.
Sana da aferin. Baban geldi de oradan artist artist konuşma. Artist artist. Bugüne kadar sana her dediğini ikiletmeden yaptım lan. Ne var lan Karaman'da, ne var? Ne var Karaman'da, ne var?
Güzel bak.
İstemiyor adamlar, istemiyor. İstemediği halde burnunun dibine giriyor. Burunlarının dibine giriyor.
Sakin konuş, sakin. Bak kayınpederin.
Senin sadece senin yanında olacak kişileri söyleyeyim sana. Birincisi annem, ikincisi benim babam. Durmazlar yanında, durmazlar.
Ya geçeceksin orayı. Benim çocuğumun ben her zaman arkasındayım. Ama sen varken durmam bak. Doğru söyledin. Sen varken durmam o çocuğun arkasında.
Karaman iptal, unut, yok Karaman. Karaman'ın kesini
Ben Başından belli söylüyorum. Sen varken durmam o çocuğun arkasında ben. Ama sen olmadın, o çocuk gelir girer. Her zaman arkasındayım.
Ben varım işte.
Ha, sen varsan, sen olduğun sürece ben yokum.
Sonuna kadar. Tamam yok.
Bunu Türkiye biliyor.
Hava Nur'un...
Esef Bey bunu Türkiye biliyor.
E tamam, ben bunu yeni çıkarmadım Seda Hanım.
Evet, doğru. Siz bunu başından beri söylüyorsunuz. Ben, ben
Bana uzak olsunlar, nereye giderse gitsin.
Öyle yapacağım zaten.
hiçbir çocuğumu bırakmam dediniz.
Öyle yapacağım zaten.
Niye benim gelip mahallemden, fırının oradan? Gidin ya, gidin Laren'den de tutun.
Yok yok Karaman'ın için yok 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 Karaman'dan falan değil.
Toki'den, gidin Atatürk Mahallesi'nden tutun.
Ama senin kızın gitmek istemiyor.
Ya istemiyorsun.
Burada da Murat haklı.
Ben istemiyorum ya.
Şimdi ben hak doğruyu söyleyeyim. Burada çocuk diyor ki bak gidelim şu tarafta oturalım. Yok, o istiyor ki yanınızda olsun.
Ya istenmediği yerde, ya istenmediği yerde tamam mı? Benim evimde huzur kalmayacak. Diplerine oturduğum zaman evimde huzur kalmayacak.
Ben senin evine adımımı atarsam Allah canımı alsın benim ya.
Huzurum kalmayacak. Adım atmanıza gerek yok. Dışarıdan da zaten huzur bırakmazsınız.
Ya bırak, ben kimsenin huzuru...
Bunu yaparsınız da yani.
Benim öteki kızım evli, senin kardeşin evli. Kaç kere huzurunu karıştırdım.
Ya Gizem'in huzuru mu var şimdi?
Neydi, ne var da?
Huzur mu koydunuz çocukta?
Ne var da? Kendi kardeşlerin gelip karıştırıyor.
Kim karıştırıyor? He?
Ben karıştırıyorum. Kaç kere vardım lan kardeşin evine ben?
Kendin karıştırıyorsun zaten.
Kaç kere vardım lan?
Siz karıştırıyorsunuz zaten.
Ne yapmışım? Arayın sorun.
Sor. Hadi.
Arayın oğlum, ben mi arayacağım?
He? Hani Sevim abla Gizem evden kovmadıydı. Hadi bir Gizem bağlayalım da soralım bir.
Kim diyor? Ba hani bağlayın kovdu gitsin hadi.
Kendi, kendi şahit bak, canlı.
Bağlayın Aydoğan abi. Bağlayın abi.
Bağlayın Gizem'i. Gizem öyle diyor ya. Yalan söylemesinler orada diyor. Gelip de diyor, gelip de diyor yalan söylemesin diyor.
Neyden kovdu biliyor musun? Başak'ın, biz Sevim Hanım Başak'la.
Hayır onunla değil. Onu karıştırma.
Ne ne ya?
Kurban Bayramı'ndaki kovduğunu ne yapacaksın ya?
Ya geç ya.
Neymiş efendim? Şimdi Kurban Bayramı'nda kurban kesiliyor ya. Neymiş efendim? Kız evinde kurban mı kesiliyor? Bunu yapan Sevim abla. Bağlayın Gizem'e de sorabilirsiniz.
E yapar.
Niye?
Niye yapmayacak?
Niye yapıyor?
Hak edene yaparım ben abi.
He.
Havva Nur duyuyor musun beni yavrum?
Duyuyorum Seda abla.
Ee, Murat diyor ki kesinlikle Karaman defteri kapanmıştır diyor.
Benim için kapanmaz o.
Benim için kapandı. Nokta.
Senin için kapanabilir, ben giderim. Sen kal burada.
Gidemezsin. Gidemezsin.
Ben giderim.
Hadi git de göreyim.
Sen kimsin oğlum? Giderim ben.
Ben benim. Benim de kim olduğumu çok iyi de biliyorum. Benim de çok kim olduğumu, benim kim olduğumu çok iyi de biliyorum.
Ateş olsa cürmü kadar yer yakarsın.
Güzel konuşun ya. Güzel konuş.
Güzel konuşuyorum anlamıyor, böyle konuşuyorum anlamıyor. En iyisi
Senin anan bozuyor ortalığı, anan. Benim annem bozuyor. Gizem'e kaç kere dedi al çocuğu, al çocuğunu al gel diye.
Baban diyor da o yüzden diyor o da. Al götür git kızını diye.
Senin anan o diyor, benim ailem bir şey yapmıyor.
Kaç sefer söyledi? Kaç sefer söyledi? Burada telefona bağlandı da söylemedi mi Seda abla? Esef abi al götür git kızını diye.
Söyledim, söyledim, söyledim.
Söyledim diyor.
E annem de ona karşılık söylüyor zaten.
Annem ne dedi? Anne, annem ne dedi?
Ondan önce kaç söylediler ya? Kaç söylediler kızım gel çocuğunu al gel diye. Ben ondan dedim. Söyledim ben, söylemedim demiyorum. Ben söylediysem söylemişim.
Daha televizyonda kırklıyken senin annen dedi ya çocuğunu al gel ben, sen çalış ben çocuğa evde bakarım diye. Senin annen söyledi.
Ya beni ilgilendirmez. İster çalışsın ister çalışmasın.
Ay ay.
Ben Ahmet'in evine daha ev...
Gizem, Gizem sizi evden ne zaman kovdu? Bir de dur iyi bağlandığın iyi oldu. Gizem sizi ne zaman kovdu?
Cumartesi mi kovdu?
Ne?
Cumartesi.
Cumartesi günü kovdu.
Kovdu.
Gizem'i de bağlayalım bir. Abi bağlayın. İstiyorum. Hemen şimdi. Bir bağlayın ya bir.
Gitmem bir daha zaten.
Bir dakika dinle, karını dinle.
Ne söyle.
Kovdu diyor. Neden kovdu de sorsana.
Hadi neden kovdu? Hadi bak.
Abi bizi evden aldı. Gizemgile bıraktı. Baktık surat beş karış. Masanın orada dikiliyor.
Yani sen o eve Büşra'yla gidersen doğal yani.
Oturduk surat beş karış bizde.
Doğal yani.
Gitti içeri üstünü giyindi geldi. Ben nereye gidiyorum dedim. Çarşıya gideceğim dedi. Biz de çıktık gittik ne yapalım.
Bak kız çarşıya gideceğim demiş. Bunlar da çıkmışlar. Yani bunlar da diyor ki Gizem bizi kovdu. Bunda kovma var mı Seda abla?
Oturuyoruz ne yapalım?
E ama buradan gitti Havvanur. Gizem böyle davranmıyordu.
E, ama Havanur tek başına gitmiyor eve.
Niye öyle davrandı? Şeye kızgın olduğu için.
Büşra'yla birlikte gidiyor.
Ona kızgın, Büşra'ya kızgın.
Büşra'nın abisinin evi değil mi o ev?
E, giremez ki. Hadi benim evime girsin bir.
Kim?
Büşra.
Girmez ki zaten senin evine.
Ya giremez ki zaten.
Allah Allah.
Ne?
Giremez diyorsun da
Kapımın, kapımın
Ay,
girmez zaten.
işinden geçemez.
E sen de benim kapımdan geçemen işte o öyle.
Sen de senin aile ailen de geçemez.
He he.
o geçemez.
Hele annen hiç geçemez.
Ya ister geçsin ister geçmesin.
Görürüz bakalım.
Görelim.
Ya zaten Karaman yok ki. Karaman'ı unut ya, beyninden sil ya.
He he. Karaman'da Karaman'a gitmeyeceksin. Başka şehirlerde şey yapacaksın işte bilmiyor musun? Anan kolayca kullanacak işte.
Yo yo yo, Karaman'da falan işimiz yok yani.
Zaten sizin eviniz de yok.
<laughs> Yani. Aynen öyle.
Karaman'a ne gidiyor? Evin, evin yok.
Bayağı iyi insan olsanız şimdi ev tutardınız.
Ne?
Ne hiç
Ağzının içinde mırıldanma. Düzgün konuş da hep birlikte anlayalım.
Anlayamadık bebeğim.
düzgün konuşuyorum ben. Bayağı iyi bir şey olsaydınız şimdiye kadar ev tutardınız. Evi sererdiniz.
Hanımefendi kaç sefer ev gösterildi, hangi birini beğendin?
Adam gibi ev gösterdiniz mi?
Adam gibi ev gösterdik zaten.
Belli adam gibi evlere bak.
Niye? En son en son gittiğin evde, aha şu annemin gösterdiği şu evde kendin beğendiydin burayı.
Orayı annen göstermedi, abim gösterdi bana.
Ya abin annem ne fark edecek?
Peki niye tutulmadı bu ev?
Sonuçta sonuçta abin bulduktan sonra
Havanur, bu evi sen mi beğenmedin ya da niye tutulmadı?
Heh.
Madem baktınız hadi. Bir açıklık getirin şuna bir. Ya da bu havuzlu mavuzlu olan ev sözleşmesi yapıldıydı, ne oldu?
Ne oldu?
Hani bir yıllık bir kirasını verdiydi.
Aa, bu evin sözleşmesi yapıldıydı, ne oldu? Sen mi beğenmedin bu havuzlu evi Havanur?
Beğenmedi. İstemedi. Doğru.
Yo.
E niye tutulmadı? Annesinin gösterdiği ev o zaman.
Beş, beş artı odalı evde ne verecek o?
İstemedi, istemedi.
Ya kızım beni ilgilendirmez. Neyle ödeyecekse ödeyecek. Sen mi beğenmedin bu evi?
Yo.
bak
Annesinin gösterdiği evi kim beğenmedi?
Hayır Havanur, sen istemedin.
Oradan kovulduk.
beğenmedin ya bu evi.
Hangi evi?
Ya şu en son Karaman'a gittin de hatta dört buçuk G'de de ev sahibiyle tartıştınız ya.
Evet.
E, sen ne?
Ne dedi?
Ya kendisi demedi mi ben bu evi de beğenmedim, çok karanlık demedi mi Seda abla?
Evet, karanlık dedim.
İyi de Seda nasıl tutacak?